Alıyoruz. Gel bakalım önce buraya, seni bir tanıyalım yine. İsim soy isim neydi?
TUNA AYYILDIZ.
Tunahan. Tuna. Tuna Yıldız. Tuna AYYILDIZ. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Biz seni daha çok heyecanlı gördük.
Biraz var, evet.
Evet, biraz heyecan var. Heyecanı biraz yatışsın, hata yapmasın. Biraz daha alkış alalım kardeşimize. Oğuzhan Hocam'la aran nasıl?
Güzel.
Neler söylemek istersin Oğuzhan Hocam'la ilgili?
Oğuzhan Hoca'yı çok seviyorum. Çok hızlı öğretiyor.
Çok hızlı öğretiyor.
Evet.
Hocam, ben de piyano öğrenmek istiyorum. Evet, alkışlarımızla Tuna'yı hızlı bir şekilde piyano başına alıyoruz ve sizleri kendisine baş başa bırakıyoruz. Evet, Tuna da selamını verdi. Alkışlarımız Tuna'ya gitsin. Teşekkür ediyoruz kendisine.